Şimdi bazı ifadeler verilmiş ve karşıtı denklemler verilmiş. Ee, üç tane ifade, dört tane denklem var. Hangisi denklemin ifadesi yoktur diye sormuş soru. Şimdi e, tek tek yazalım. Kaç tane kitabın dört katı yirmi dört eder? Bunu yazarsam kaç tane kitap olduğunu bilmiyorum. X olacak. Bunun dört katı yirmi dört edecek. Yani dört x eşittir yirmi dört var mı? Bakıyorum bir yuvarlığa denk geliyor. Şöyle şurada. ikiye bakalım. sekiz çatalın kaç fazlası on dört çatal eder? sekiz çatala ne kadar eklediğimi bilmiyorum. X eşittir on dört eder. Var mı? Bu da var. Şu ifade yıldız ifadesi. Bir miktar elemanın yedi kilogram, elmanın yedi kilogram fazlası yirmi iki kilogram eder. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. X bunun yedi kilogram fazlası yirmi iki ediyormuş. yirmi iki eşit. Bu ifade hangisinde var? X artı yedi eşittir yirmi iki. Görüyorsunuz burada üçgende var. Hangisi boşta kaldı? Kare boşta kaldı.